Kalplerimiz. Bu yorulmak bilmeyen organlar hayatımızın motorlarıdır. Peki ya bu hayati organımız zayıflamaya başlarsa ne olur? Kalp yetmezliği küresel bir sağlık krizidir. Milyonlarca insanı etkiler ve sayısız hayatın üzerine gölge düşürür. Yorgunluk, nefes darlığı ve ödem istenmeyen yol arkadaşları haline gelir. Kalp yetmezliği, dünya çapında hastaneye yatış ve ölümün önde gelen nedenlerinden biridir. Yenilikçi ve etkili çözümlere olan ihtiyaç çok büyüktür. Tıbbi inovasyon dünyasında Alman bilim insanları bir umut ışığı sunuyor. Çığır açan bir teknoloji geliştirdiler. Kalp yamaları. Laboratuvarlarda geliştirilen bu küçük yamalar, kalp yetmezliği hastalarının yaşamlarını dönüştürme potansiyeline sahip. Hasarlı kalplerin sadece yönetilmek yerine onarılabileceği bir gelecek hayal edin. Donör kök hücrelerden üretilen bu yamalar, sağlıklı, atan kalp kası hücrelerine dönüşecek şekilde tasarlanmıştır. Bu, beklediğimiz büyük değişim olabilir mi? Bir kalp yamasının yolculuğu tek ve güçlü bir varlıkla başlar, kök hücre. Bu mikroskobik harikalar, insan vücudundaki çeşitli hücre türlerine dönüşebilir. Bilim insanları bu gücü kullanarak gelişimlerini kalptekiler gibi belirli hücre tiplerine yönlendiriyorlar. Donör kök hücreler, kontrollü bir ortamda, besin açısından zengin bir çözelti içinde kültüre edilir. Zamanla bu hücreler çoğalır ve kardiyomiyositler olarak bilinen kalp kası hücrelerine dönüşmeye başlar. İşlevsel kalp yamaları oluşturmak, kalp hücrelerini uyumlu, canlı bir yapıya bir araya getirmekle ilgilidir. Yeni oluşan kardiyomiyositler, dikkatlice biyolojik olarak parçalanabilen bir yapı iskelesine yerleştirilir. Bu iskelet, hücrelerin üç boyutlu bir yama halinde organize olmasını ve büyümesini sağlar. Biyokompatible olmalı ve kademeli olarak parçalanarak hücrelerin kalp dokusunun doğal bir parçası haline gelmesini sağlamalıdır. Süreç, optimum büyüme koşullarını sağlamak için sürekli izleme ile titiz bir hassasiyet gerektirir. Yamalar, alıcının kalbine naklimeye hazır hale gelir. Ameliyathane, hassasiyetin bir senfonisidir. Her adım, her hareket bir uyum içinde gerçekleşir. Her hareket, her alet, cerrahi ekibin her üyesi hayati bir rol oynar. Bu ekip bir orkestra gibi mükemmel bir uyum içinde çalışır. Hazırlığı yapılan ve anestezi uygulanan hasta, cerrahi ekibin odaklanmış bakışları altında yatar.
Anestezi uzmanı hastanın hayati fonksiyonlarını sürekli olarak izler. İşlem, kalbe erişim sağlayan bir sternotomi ile başlar. Bu, cerrahın kalbe ulaşmasını sağlar. Cerrah, kalp kasının hasarlı bölgesini ortaya çıkarır. Bu aşama, cerrahın dikkat ve özenle çalışmasını gerektirir. Steril bir kapta muhafaza edilen kalp yaması, cerrahi alana getirilir. Bu yama, hasarlı dokuyu onarmak için kullanılır. Cerrah, özel aletler kullanarak yamayı kalbe diker ve hasarlı dokuyla hizalar. Bu işlem büyük bir hassasiyet gerektirir. Her dikiş, kalp kasına verilen travmayı en aza indirirken güvenli bir şekilde tutturulmasını sağlar. Bu, hastanın iyileşme sürecinin önemli bir parçasıdır. Cerrah son dikişleri tamamlarken ameliyathane sessiz bir yoğunlukla uğulduyor. Göğüs katman katman kapatılır, her dikiş titizlikle yerleştirilir. Cerrahi senfoni sona erer ve geride bir beklenti ve umut havası bırakır. Gerçek sihir, sonraki günlerde, haftalarda ve aylarda ortaya çıkar. Yerleştirilen kalp yaması çevreleyen dokuyla bütünleşmeye başlar. Kardiyomiyositler mevcut kalp hücreleriyle bağlantılar kurmaya başlar. Zamanla yama kalbin işlevsel bir parçası haline gelir ve organın geri kalanıyla senkronize olarak atar. Hastanın iyileşmesi düzenli kontroller ve teşhis testleriyle yakından izlenir. Yıl iki bin on altıydı. kırk altı yaşında bir kadın kalp yetmezliğiyle karşı karşıyaydı. Mevcut tüm tedavileri tüketmesine rağmen durumu kötüleşmeye devam etti. Sonra bir umut ışığı belirdi, kalp yamaları. Çığır açan bir klinik araştırmaya cesurca gönüllü oldu. İşlem başarılı geçti ve iyileşmesi dikkat çekiciydi. Aylar içinde kalp fonksiyonlarında önemli bir iyileşme görüldü. Hikayesi, kalp yetmezliği çeken milyonlarca insan için bir umut ışığı oldu. Kadının başarı öyküsü burada bitmedi. Kalp yamasını aldıktan birkaç yıl sonra kalp nakli oldu. Nakil ameliyatı sırasında doktorlar yamayı ilk elden incelediler. Yama, kalp dokusuna sorunsuz bir şekilde entegre olmuştu. Mükemmel bir şekilde çalışıyordu. Tümör büyümesini tetiklediğine veya aritmiye neden olduğuna dair hiçbir belirti göstermiyordu. Vakası daha fazla araştırma ve geliştirmeyi teşvik etti. Bu teknolojinin güvenliğini ve etkinliğini değerlendirmek için daha büyük klinik araştırmalar devam etmektedir. Bilim camiası temkinli bir şekilde iyimserliğini koruyor.
İlk insan denemeleri umut verse de titiz hayvan çalışmaları çok önemliydi. İnsanlara fizyolojik benzerlikleri nedeniyle maymunlar ideal adaylar oldu. Araştırmacılar insanlardaki koşulları taklit ederek maymunlarda kalp yetmezliğine neden oldular. Kalp yamaları çevreleyen dokuya sorunsuz bir şekilde entegre oldu. Yamalar aktif olarak iyileşmeyi ve yenilenmeyi destekledi. Yamaların çevresindeki alanlarda artan kan damarı oluşumu görüldü. Bu artan kan akışı iyileşmeyi destekledi. Bir zamanlar yara izleriyle dolu olan kalp dokusu yeniden canlanıyordu. Maymun çalışmaları, kalp yamalarının kalp yetmezliğini tersine çevirebileceğine dair ikna edici kanıtlar sundu. Ekokardiyogramlar, kalp fonksiyonunda önemli bir iyileşme olduğunu ortaya koydu. Maymunlar, enerjilerini ve canlılıklarını geri kazandılar. Bilim insanları yenilenme sürecinin arkasındaki moleküler mekanizmaları analiz ettiler. Kalp yamaları, çevreleyen hücrelere onarım ve yenilenme talimatı veren faydalı moleküller salgıladı. Bu çalışmalar, kalp yamalarını klinik gerçeğe yaklaştırmak için temel sağladı. Kalp yamalarının vaadi yadsınamaz, ancak zorluklar devam ediyor. İnsan bağışıklık sistemi önemli bir engel oluşturmaktadır. Kalp yamaları, alıcının bağışıklık sistemi tarafından yabancı olarak tanınır ve bir bağışıklık tepkisini tetikler. Hastaların reddi önlemek için uzun süreli bağışıklık baskılayıcı tedavi görmeleri gerekir. Bu ilaçlar, enfeksiyonlara karşı artan duyarlılık gibi riskler ve yan etkiler taşır. Bu zorluğun üstesinden gelmek, kalp yamalarının yaygın klinik uygulaması için çok önemlidir. Kalp yamalarının başarısı zamanında yerleştirilmesine bağlıdır. Kalp yetmezliği hızla ilerleyebilir ve hataya yer bırakmaz. Mevcut teknoloji, yamaların entegre olması ve terapötik etkilerini göstermesi için haftalar gerektirir. Bu zaman gecikmesi, akut kalp yetmezliği yaşayan hastalar için kullanımlarını sınırlamaktadır. Araştırmacılar hemen implante edilebilen hazır kalp yamaları geliştiriyorlar. Zaman kısıtlamasının üstesinden gelmek, kalp yamalarının uygulanabilirliğini genişletmek için çok önemlidir. Kırık kalpleri onarma arayışı, eski çağlardan beri mitolojinin ve tıbbın dokusuna işlenmiş kadim bir arayıştır.
İnsanlar, kalbin gizemlerini çözmek ve onu iyileştirmek için yüzyıllardır çaba göstermişlerdir. Antik medeniyetler, kalbin ruhun merkezi olduğuna inanmış ve onu korumak için çeşitli ritüeller geliştirmişlerdir. Yüzyıllar boyunca bu arayış, kalbin hayati ancak savunmasız doğasının bir kanıtı olarak hayaller aleminde kalmaya mahkum gibi görünüyordu. Bilim insanları ve hekimler, kalbin karmaşık yapısını anlamaya çalışırken birçok başarısızlık ve hayal kırıklığı yaşadılar. Ancak bugün kardiyak bakımda yeni bir çağın, bilim kurgunun bilimsel gerçeklikle iç içe geçtiği bir çağın eşiğinde duruyoruz. Teknolojinin ve tıbbın birleşimi, kalp hastalıklarının tedavisinde devrim yaratma potansiyeline sahip. Rejeneratif tıbbın o küçük mucizeleri olan kalp yamaları, dünya çapında kalp yetmezliğinin gölgesiyle yaşayan milyonlarca insana bir umut ışığı sunuyor. Bu yamalar, hasarlı kalp dokusunu onararak hastaların yaşam kalitesini artırmayı vaat ediyor. Laboratuvar tezgahından hasta başucuna giden yolculuk, nadiren doğrusal veya hızlıdır. Bu süreç sayısız deneme ve yanılma, araştırma ve geliştirme aşamalarını içerir. Ancak her adım bizi nihai hedefimize biraz daha yaklaştırır. Bu, insan yaratıcılığının, azminin ve bilimin acıları dindirme gücüne olan sarsılmaz inancın bir kanıtıdır. Bilim insanları her gün yeni keşifler yaparak kalp hastalıklarının tedavisinde çığır açan yöntemler geliştirmektedir. Kalp yamalarının geliştirilmesi, hücre biyolojisi, malzeme bilimi ve cerrahi hassasiyetin bir araya geldiği bu yenilikçilik ruhunun bir kanıtıdır. Bu yamalar, kalp dokusunun doğal iyileşme sürecini destekleyerek hastaların daha hızlı ve etkili bir şekilde iyileşmesini sağlar. İlk sonuçlar henüz başlangıç aşamasında olsa da inkar edilemez bir şekilde cesaret vericidir. Bu sonuçlar kalp yamalarının potansiyelini ve gelecekteki uygulamalarını gözler önüne sermektedir. Vaka çalışmaları, hayvan modelleri, titiz laboratuvar araştırmaları, hepsi bir araya gelerek kalp yetmezliğinin artık bir ölüm cezası değil, yönetilebilir bir durum olduğu bir geleceğin resmini çiziyor. Bu araştırmalar, kalp hastalıklarının tedavisinde yeni ufuklar açmaktadır. Hasarlı kalplerin değiştirilmek yerine onarılabileceği bir dünya hayal edin. Bu dünya, kalp hastalarının yaşamlarını kökten değiştirebilir. Organ reddinin dehşetinin ortadan kalktığı, yerini kişiselleştirilmiş, biyo-uyumlu çözümlerin vaadinin aldığı bir dünya hayal edin. Bu çözümler, hastaların vücutlarına mükemmel bir şekilde uyum sağlayarak tedavi süreçlerini daha güvenli ve etkili hale getirir. Bu kalp yamalarının vaat ettiği dünya, tüm karmaşıklığı ve direnciyle insan kalbinin eski ihtişamına kavuşturulabileceği bir dünya. Bu dünya, kalp hastalıklarının tedavisinde yeni bir dönemin başlangıcını müjdelemektedir.
Önümüzdeki yol zorluklardan uzak değil. Bilimsel keşiflerin bu karmaşık labirentinde her adımda yeni bir engel, her köşede yeni bir bilinmeyen var. Vücudumuzun zorlu bir koruyucusu olan bağışıklık sistemi, bu hayat kurtarıcı yamaların reddini önlemek için dikkatli bir şekilde modüle edilmesini gerektiren sürekli bir engel teşkil ediyor. Bağışıklık sisteminin karmaşıklığı, bilim insanlarını her gün yeni stratejiler geliştirmeye zorluyor. Zamana karşı yarış, özellikle akut kalp yetmezliği vakalarında, entegrasyonu hızlandırmak ve terapötik faydaları en üst düzeye çıkarmak için yenilikçi çözümler gerektiriyor. Her saniye hastaların hayatını kurtarmak için kritik öneme sahip. Ve tüm gelişmekte olan teknolojilerde olduğu gibi, kök hücre araştırmalarını, donör mevcudiyetini ve tedaviye eşit erişimi çevreleyen etik hususlar dikkatlice ele alınmalıdır. Bu etik sorular, bilimsel ilerlemenin hızını ve yönünü belirleyebilir. Yine de, bilimsel ilerlemenin peşinden koşmak, bilinmeyene kucak açmak, merak ve bilgiye susamışlıkla donanmış olarak keşfedilmemiş topraklara girmekle beslenir. Bilim insanları her yeni keşifle birlikte insanlığın sınırlarını biraz daha genişletir. Kalp yaması, mevcut haliyle insan yaratıcılığı tıbbın en büyük zorluklarından birini çözmeye odaklandığında, neyin mümkün olduğunun bir kanıtı olan bir basamak taşından başka bir şey değildir. Bu küçük ama önemli adım, gelecekteki büyük atılımların habercisidir. Gelecek daha da büyük bir vaat barındırıyor. Hastanın benzersiz genetik yapısına göre uyarlanmış kişiselleştirilmiş yamalar, her bireyin ihtiyaçlarına özel olarak tasarlanmış tedaviler. Bir gün talep üzerine işlevsel organlar basabilen biyobaskı teknolojileri ve bu teknolojiler organ nakli bekleyen hastalar için umut ışığı olabilir. Kalbin yenilenme kapasitesinin daha derinlemesine anlaşılması. Bu anlayış, kalp hastalıklarının tedavisinde devrim yaratabilir. Bilim ve tıbbın bu heyecan verici kavşağında dururken bir şey kesinliğini koruyor: insan ruhu, tıpkı insan kalbi gibi azmetmek, üstesinden gelmek ve iyileşmek için boyun eğmez bir iradeye sahip. İnsan ruhu tıpkı insan kalbi gibi azmetmek, üstesinden gelmek ve iyileşmek için boyun eğmez bir iradeye sahip. Bu irade bilimsel araştırmaların itici gücüdür. Kırık kalpleri onarma arayışı henüz bitmedi, ancak her bilimsel atılımla, her başarılı denemeyle bu hedefe bir adım daha yaklaşıyoruz. Kalp yetmezliğinin artık bir sınırlama değil, karşılaşılacak ve üstesinden gelinecek bir zorluk olduğu bir geleceğe doğru yaklaşıyoruz. Bilim ve tıbbın birleşimi, insanlığın en büyük sorunlarından birine çözüm bulma yolunda ilerliyor.